İsmim Gokşen Efe. Sincan Yenikent arasındaki trafik yoğunluğunu e, vatandaşlar çok şikayetçi.
Ya bununla ilgili bize de çok soru geliyor. Yani hatta bana en son gelen soru yine bir gazeteci arkadaşımızdan e, Ankara'nın trafik sorunu ile ilgili, yerel trafik sorunu ile ilgili Ulaştırma Bakanı ne yapıyor diye bir soru geldi. E, ne yazık ki bu bizim yeteri kadar anlatamadığımızın biraz önce ifade ettiğim şekildeki bir göstergesi. Yani yerelde Sincan'la Yenikent arasındaki trafiğin çözülmesinin e, sorumlusu Ulaştırma Bakanı değil, Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Dolayısıyla burada Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevini yapmadığının aşikar bir göstergesidir bu. Dolayısıyla kamuoyu olarak bizim burada bir baskı unsuru oluşturmamız gerekiyor. Yani başka işlerle uğraşmayı bırakıp Ankara'nın ve Ankaralı'nın derdiyle dertlenmesini artık ona bir kamuoyu baskısını oluşturarak getirmek gerekiyor. Bu görev de bize düşüyor.
Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum.